İstemediğiniz bir yeri keseriz.
Yok ya, paylaşın, bir şey yok, sorun değil. Şimdi her şey çok arkadaşlar. Eczacı çok. Doğru mu? Doktor da çok. Şimdiden vaziyet alın ve e, bir yüksek lisans, T U S tabii önce T U S, olmadıysa eğer T U S, doktorayla da işte ne bileyim mikrobiyoloji doktora veriyor. Halk sağlığı doktora veriyor. Bunlara yönelin. Bir. İki, anahtar kelimeler hafızamdakilerden ikincisi de yurt dışına muhakkak gidin. Ne yapın edin gidin. Çünkü dışarıda iyi yapılandırılmış örnekler var. Gidin o örnekleri görün. Liyakattan asla taviz vermeyin. Mutlaka adaletli olmak zorundayız. Adalet, hak edene hakkını vermek demek en basit tabirle. Aksi olmakta fayda var. Siniri bozuk adam olmakta fayda var. Uyumsuz olmakta fayda var. Dünyayı uyumlu insanlar değiştirmediler arkadaşlar. Nerede aksi, gıcık, problemli kişi var onlar değiştirdiler. Sanatla ilişki kurun. Mutlaka yani tıp dışında da bir genel kültür alanınız olması lazım. İslam'ın ne olduğunu, İslam'ın ahlakla olan ilişkisini çok iyi sorgulayın. Ahlaksız bir din olamayacağını kafanıza çakın. Ee, ve ahlaksızlık, haksızlık ve adaletsizliklere karşı sesinizi yükseltin. Sanatla ilişkili şeyler, e, sorular sorun. Mesela sanatın neden gerekli olduğunu sorun. Ruh sağlığınızı, mutluluğunuzu önemseyin. Bu konuda bencil olun. Mutluluğunuz için bencil olun. Mutlu olursanız insanlara faydalı olursunuz çünkü. Mutsuz birisi kendisiyle uğraşır. Başkalarına sıra gelmez. Zihninizi boş bırakmayın. Güler yüzlü olun ve kesinlikle yargılayıcı olun. Herkese hoşgörü gösterin. Hep herkesin doğrusu başka. Size kolay gelen başkasına çok zor gelebilir. Sizin için e, zevk veren başkası için acı verici olabilir. Şefkat, güler yüz ve iyilik. İyilik üretin.